Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün kripto paralarda çok gündem maddesi olan bir konuyu konuşacağız. Fork. Fork nedir? Fork neden yapılır? Kripto paralar neden fork'a gider? Hard fork nedir? Soft fork nedir? Bunları çok duyuyoruz. Yani yatırımcı bunları çok duyuyor ama bilgi konusuna geldiğimiz zaman bilgi konusunda bazı eksiklerimiz var. Bugün dilimiz döndüğünce bu eksikleri gidermeye çalışacağız. Bu arada Ethereum çekilişimiz devam ediyor. Kanala abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Başlıyoruz efendim. Evet Altun, fork biraz teknik bir konu.
Hı hı.
Bugün dilimiz döndüğünce siz izleyicilerimize fork'un ne olduğunu, türlerini hepsini anlatacağız.
Hı hı.
Öncelikle tabii şuradan başlayalım o zaman. Fork nedir?
Evet, fork ya çatallanma en temelinden alırsak bir blockchain zincirinde işlemlerin doğrulanması için o doğrulayanların belli bir anlaşma, bir konsensüse yani bir uzlaşıya varmış olması gerekir.
Belli bir protokol üzerinde uzlaşmaları gerekiyor.
Evet ki tek bir zincir olsun. Herkes aynı zincirde doğrulasın. Her sistemde herhangi bir karışıklık veya sistemin çalışmasını engelleyecek hiçbir şey olmasın. Herkes mutabık kalsın diye. İşte fork bu tek zincirde yapılan güncelleştirmelere aslında fork denir. Bu forklar sayesinde o herkesin mutabık kaldığı sistemin devamlılığı sağlanır aslında bir noktada.
Hı hı. Peki biz kripto paralarda neden bir fork ihtiyacı görüyoruz?
Neden bir fork ihtiyacı gözüküyor? Çok basit. Yani birincisi geliştirme yapmak, yani sistemi geliştirmek. İkincisi yeni özellikler eklemek.
Hı hı.
Ve üçüncüsü eğer bir güvenlik açığı varsa güvenlik açıklarını kapatmak. Ya en temel üç sebep bu aslında.
Şimdi birazdan örnekleriyle daha anlaşılabilir kılacağız. Şimdi ilk önce bir teknik tarifleri verelim.
Hı hı.
Ondan sonra örneklere girince çok daha iyi oturacak kafanızda. Şimdi fork olayı dendiği zaman aslında iki şey ön plana çıkıyor. Fork da kendi içerisinde çatallanıyor.
Evet.
<laughs> Hard fork var, soft fork var.
Evet.
Soft fork'la başlayalım istersen. Soft fork nedir?
Evet, aslında soft fork temel olarak bir yazılım güncellemesidir. Hani her kullandığınız programda olur ya, işte bir üst versiyona geçer program. Onun gibi bir yazılım güncellemesidir node'lar için. Fakat tek bir kritik noktası vardır. Eğer güncellemeseniz de eski sürümden devam edebilirsiniz. Yani eski versiyonu uyumludur.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Protokolün önceki haliyle uyumlu olan güncellemelere bir soft fork diyoruz.
Evet. Evet. Bunlar genelde sistemi kökten değiştirmeyen, Bir derece daha basit geliştirmeler, güncellemeler olur.
Yani burada ortaya farklı bir zincir çıkmıyor.
Yok.
Aynı zincir devam ediyor.
Aynı zincir devam ediyor. Ha, bu tabii şey olur. Bunun ne avantajı var? Hani sistemde bir geliştirme yavaş yavaş yapılır. Kontrollü olarak yapılır. Hani herkes aynı anda geçmek zorunda değildir. O yüzden böyle çok da büyük bir konsensus aramaya gerek olmaz. İsteyen geçer, isteyen sonra geçer. Bir noktada bunlar genelde bir yerde birleşir. Ben böyle 10 versiyon geriden geleyim diyen adam pek çıkmaz zaten.
Yani bir nevi şunu diyebilir miyiz? İsmiyle özdeşleşen soft gerçekten yumuşak bir geçiş.
Evet. Basit bir sistem upgrade'i diyebiliriz normal konuşma dilinde. Ha, bu soft fork bu arada pek çok para da olur. Yani her para düzenli olarak soft fork yapar. Ha, Bitcoin'de bile olur bu. Bitcoin'de bile daha önce pek çok soft fork yapıldı.
Birçoğunuzun, hatta birçoğumuzun ruhu bile duymaz bu olurken o kadar çok haberde olmaz zaten soft forklar. Genelde haber olan şeyler, insanların gündemine oturan şeyler nedir? Forklarda hard forklar.
Hard forklar.
O zaman bir hard fork'a girelim. Hard fork nedir? Şöyle hard fork'a hard bir şekilde girsen.
Hard fork.
<laughs>
Hard fork şimdi hard fork eski versiyonla uyumlu olmayan güncellemedir. Yani bir hard fork yapıyorsanız atıyorum eski node'un işte yazılımı sürümü 1.01 ise hard fork 1.02 ise 1.01 ve öncesi çalışmaz. 0.2 ya çalışmaz demeyeyim de artık o ana zincire bağlı olmaz. Ha inat ederseniz Yani
Ben node'ların hepsinin güncellenmesi gerekmekte.
hepsinin güncellenmesi gerekir.
Soft fork'taki gibi güncellemeden devam edebilme olanağı yok. Burada node'ların hepsinin bu yeni güncellemeyle beraber kendisini güncellemesi gerekmekte. Yani mecburi bir durum var burada.
Evet. Blockchain mantığında hani diyelim ki bir hard fork'a uymadı mesela. Hani en uzun zincir ayakta kalacağı için çoğunluk geçtiyse mesela çoğunluk artık uymak zorundadır.
Şimdi biraz da örneklerine gireceğiz.
Tabi bunun istisnaları da olur. Ha mesela hard fork'lar kendi içinde aslında 3'e ayrılır diyebiliriz.
Olur.
Bir tanesi anlaşmalı hard fork'lar. En hafifinden başlayalım. Bu nedir bu anlaşmalı hard fork'lar? Çok kritik bir sistem güncellemesidir. Fakat sistemdeki o madenciler, işte node'ların sahipleri vesaire bütün komünite onaylıyordur. Hiçbir sıkıntı olmadan herkes güncellemeyi yapar. Bu hard fork'lar özellikle şey olur. Hani daha önceden roadmap'te belirtilmiş şeyler olur mesela. Hani herkes bilir 2 sene sonra işte böyle bir hard fork olacak diye zaten yani böyle bir güncelleme gelecek. Onun için de hard fork geleceğini bilir. Onda kimse itiraz etmez zaten.
Mesela bunu hadi örneklendirelim madem artık örneklere de girmeye başladım. Buna güzel bir şekilde Ethereum'un Constantinople güncellemesini verebilir miyiz?
Doğrudur.
O da bir hard fork.
Verebiliriz. Mesela ben de şey örnek vereyim, Monero'yu. Monero mesela düzenli olarak hard fork yapar. Çok fazla hard fork yapar. İşte o halka doğrulama sistemini hard fork'la getirdi. En son o işte bulletproof sistemi mesela bir hard fork'la geldi. Bütün o komisyon ücretleri düştü mesela. O ASIC madenciliğe karşı daha dayanıklı hale geldi falan. Bunlar bildiğin böyle koca koca hard fork'lar aslında ama Monero komünitesi tarafından kabul edildi. Kimse neden yapıyorsunuz demedi. O yüzden Ne ortaya yeni bir para çıktı ne bir anlaşmazlık çıktı.
Blok kaldığı yerden zincir devam etti.
Blok kaldı. Evet. Bir de tabii bu bahsettiğimiz anlaşmanın dışında diyelim bir anlaşma olmadı ve bir güncelleme yapacak. Yani komünite ayrı düştü. Bu noktada devam eden hard fork, yani ikinci maddemiz aslında hard forklar için devam eden hard forklar oluyor. Devam eden neye göre devam eden? Demin dedik ya hani bir güncelleme geldiğinde herkes yeni versiyona geçer, oradan zincir devam eder. Birileri de geçmez, ben eskisinden devam ediyorum diyebilir. O noktada işte bir çatallaşma olur. İki farklı zincir oluşur. Hani blockchain mantığında en uzun zincir ayakta kalır ama düşün hani iki zincirde sürekli birileri madenliyor, sürekli birileri doğrulama yapıyorsa iki zincirde hayatta kalabilir. İşte bu durumda devam eden hard fork oluşur.
Hı hı. Şimdi yani buraya kadar anlattıklarımızdan şunu bir çıkartalım, ondan sonra devam edelim. Her hard fork'ta yeni kripto para çıkacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani genelde insanlarda böyle bir beklenti olabiliyor. İşte hard fork olduğu zaman işte yeni kripto, hayır, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bu belli durumlarda olabilecek bir senaryo.
Hı hı.
Onun harici farklı senaryoları şimdi konuştuk. Mesela şunu, mesela demin verdiğin örneğe, yani hard fork olduktan sonra devam eden, yaşayan iki farklı ana zincir olması örneğini, Bitcoin Cash örneğini verebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki Bitcoin Cash şu an en yakın tarihte gördüğümüz en büyük devam eden hard fork olayı aslında.
En böyle sansasyonel olan hard fork.
Tabii.
Şu an Bitcoin SV de yoluna devam ediyor.
Evet.
Bitcoin ABC de yoluna devam ediyor.
Hı hı.
İki farklı zincirler.
Onlar işte kendi aralarında bir anlaşmazlığa düştü madenciler. Sonuç olarak bir kısım dedi ki biz yeni versiyona geçiyoruz. Bir kısım dedi ki hayır biz Satoshi Vision dedi işte biz sabit kalacağız dedi.
Satoshi Vision oradaki blok <clears throat> boyutlarını 128 megabayta çıkarmak istedi. Başka şeyler de vardı gerçi ama Bitcoin ABC'ciler de blokların boyutunu 32 megabaytta tutmak istedi. Hard fork'a bir diğer güzel bir örnekte, yani yeni kripto paranın ortaya çıktığı hard fork'a bir diğer güzel örnekte ethereum diyebiliriz. Ethereum Klasik.
Hı hı. Evet, zaten hani tarihin ilk büyük hard fork'u olarak o kabul ediliyor. Gerçi şu an şu Bitcoin Cash muhabbeti de hani kafaya oynuyor onunla beraber ama bir anlatalım neden oldu bu olay diye. Ethereum'un bu <clears throat> eskiden işte ilk bu ICO'ları çıktığı dönemde DAO diye böyle, hatta neydi açılımı? Decentralized Autonomous Organization diye bir uygulama için para toplanıyor böyle bizim ICO tarzı bildiğimiz bir şekilde 150 milyon dolar karşılığında Ethereum toplanıyor. Bu noktada işte bu sistem çok güvenilir bir sistem değil. Yani Ethereum'la alakası yok. Bu sistemin kendi sisteminde bazı açıklar var. Bu sebepten hacker'ın biri giriyor.
Hı hı.
Hacker da olmayabilir yani sadece açığı bulmuş herhangi biri de olabilir bu. Hani artık çok bir hackerlık gerektiren bir açık değil yani, o kadar basit bir hani açık ve bu sayede işte paranın üçte biri karşılığında Ether'i, yani 50 milyon dolarlık Ether'i adam kendi hesabına çekiyor. Bu noktada şöyle bir şey var. Bu DAO sisteminin şöyle bir olayı var. 28 gün boyunca parayı elleyemiyorsun. Ya hacker kendi hesabını alıyor ama hani Ethereum kendine çekemiyor. O para orada.
Hı hı.
Bu noktada işte Ethereum'cuların karar vermek için 28 günlük bir süresi başlıyor.
Burada yapılabilecek bazı şeyler vardı. Birincisi, hani kod kanundur diye bir şey vardır yazılımda. Yapacak bir şey yok yani. Adam bir noktada açığını bulmuş. Bizle alakası yok diyebilir Ethereum. Sonuçta o şeyin. Hani insanlar mağdur olmuş tamam ama hani kod da öyle bir şey yani biz herkesin mağduriyetini <laughs> gidermek zorunda değiliz diyebilirdi. Ya da işte bir toplanalım, buna bir çözüm bulalım, ne yapabiliriz diye düşünüp işte Vitalik ve diğerleri de evet bir tartışmaya giriştiler.
Onlar da kendi içerisinde bir tartışmaya giriştiler.
Bu noktada tamam dediler, o zaman bir hard fork yapalım. Bu hard fork'un sonunda da işte bu ICO yokmuş gibi davranalım. Ona işte her token yatıran, her 100 token yatırana bir Ethereum'unu geri verelim. Biz kendimiz verelim. O gibi bir şey yaptılar. Yani herkesin mağduriyetini giderdiler. Ama işte bir %90 okeylediği bir şeydi fakat %10'luk kısım bunu kabul etmedi. Dedi ki kardeşim bu bir kere yanlış. Niye yanlış? Biz burayı niye yapıyoruz? Merkeziyetsiz, insan müdahalesinden uzak vesaire diye biz destekliyoruz.
Çok içten söylüyorsun. Sen de o %10'luk kesim içerisindesin galiba.
Ya bir noktada haklı adamlar. Yani ben şimdi her hacklendiğinde benim yatırdığım kripto parada hard fork olacaksa, bir sistem değişecekse yani nerede kaldı bunun hani insan müdahalesinden uzak, merkeziyetsiz olması falan. Bir %10'luk kesim böyle dediler ve ayrıldı bunlar artık. Yani biz Ethereum klasiğe döndü. Çoğunluk %90 klasik bizim bildiğimiz Ethereum'a gittiği için tabii fiyat olarak da Ethereum Klasik altta kaldı.
Bildiğimiz Ethereum'da devam etti.
Ethereum yoluna devam etti. Ama Ethereum Klasikçiler o günden beri madencilik yapmaya devam ediyor. O ağ artık üzerine iki tarafında pek çok güncelleme geldiği için aslında hani devam eden bir hard fork'tan artık başka başka iki paraya dönüştüler zaman içerisinde, yıllar içerisinde. Ama tabii ilk ayrıldıklarında böyle bir devam eden hard fork'tu bunlarda.
Aynen öyle. Aslında ilk hard fork için Litecoin diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz ama tabii.
Yani Bitcoin, Litecoin biliyorsunuz ilk altcoin'dir aynı zamanda.
Ama o aslında devam eden hard fork'a girmiyor. O üçüncü çeşit hard fork'a giriyor. Bunu da etrafta çok görüyoruz. Artık bir pazarlama hamlesi olarak kullanılmaya başlandı. Bildiğiniz gibi hani bu kripto paralar, özellikle Bitcoin falan açık kaynak kodlu şeyler. Yani GitHub'da hepsinin kodları var. Siz gidip bir kripto paranın kaynak kodunu alırsanız, üstüne kendinize göre bir iki değişiklik yaparsanız bir hard fork yapmış olursunuz.
Ya Litecoin'de şöyle zaten çok ayrıntılı bir Litecoin incelemesi var kanalımızda, merak eden izleyebilir.
Hı hı.
Litecoin'de aslında 4 esasından yola çıkarak Bitcoin'de bloklar 10 dakikada bir kapanırken Litecoin'de 2,5 dakikada bir kapanır.
Hı hı.
İşte Bitcoin'de arz 20 milyonken Litecoin'de 4 katı 80 milyondur falan filan. 4 esasını yola alarak evet, daha hızlı olma gayesiyle yola çıkmış.
Birkaç rakamı değiştirip işte biz hard fork yaptık diye çıkıyorlar. Ha. Hı hı.
Bu arada Bitcoin'in o kadar çok forku var ki hani hiç duymadığınız işte mesela
Evet.
Hiç duymadığınızdan evvel mesela duyduklarınıza göre mesela Bitcoin Gold, Bitcoin fork'udur.
Bitcoin Gold var. Bitcoin Private var.
Bitcoin Private, Bitcoin, Bitcoin Diamond, Bitcoin Cash, bunların hepsi Bitcoin fork'udur. Ama hiç duymadığınız birçok Bitcoin fork'u da var. Mesela Bitcoin God var.
Çünkü teorik olarak yapması çok kolay bir şey yani. Eğer sisteme biraz az bir şey hakimseniz kodlar zaten orada.
Hayır.
Kendinize göre değiştirip ama işte bunu ne kadar kabul ettirebileceksiniz, ne kadar...
Bitcoin X, Bitcoin Atom, bunun gibi birçok böyle Bitcoin fork'u var. Bunlar da Bitcoin'in kaynak kodlarını kullanıp ortaya çıkmış kripto paralar diyebiliriz.
Bitcoin'in soft fork'ları da oluyor aslında. Onlar soft fork çok nadir oluyor Bitcoin'de. Çünkü hani Bitcoin'de böyle konsensusu sağlamak falan kolay şeyler değil.
Hı hı.
Hani Bitcoin sonuçta. Ha mesela bizde bununla ilgili de bir soru gelmişti mesela. Ya Bitcoin'de de arada bir güncelleme oluyor ya. Bunu kim yapıyor peki merkezsizse? İşte bunda node'ların elinde tutan çoğunluk. Mesela Bitcoin Foundation var.
Foundation var.
O zaten genel olarak bu güncellemeleri hani onlar yönetiyor. Bu Lightning Network muhabbetinde de büyük ihtimalle işte bir konsensus gerekecek yani uygulamak için Bitcoin'in altyapısına. O zaman da gene bir işte Bitcoin'de anlaşmalı hard fork da görebiliriz mesela Lightning Network'te.
Hı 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 hı.
Ve tam altyapısını şu an emin değilim. Soft fork da olabilir. Onu işte zaman içinde yani uygulandığında zaten ortaya çıkacaktır. Biz de buradan haber olarak vereceğiz size.
Aynen öyle. Arkadaşlar bugün dilimiz döndüğünce size kripto paralardaki fork konusunu anlatmaya çalıştık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza da bekliyoruz. Görüşmek üzere.